Survivor'da bu hafta eleme adayları Batuhan, Sedat, Doğuş ve son olarak da İsmail Balaban oldu. Bu dört isim bu akşam ekrana gelecek yeni bölümde düellolarda iki finalist belirleyecek. Yayınlanan fragmanda İsmail Balaban, "Hepimizin hakkında hayırlısı olsun. Benim yanımda Antalyalı hemşerim Hikmet yürürse sevinirim" dedi. Hikmet, "Batuhan bana yardımcı olmamı istemişti. Şimdi de İsmail bunu benden istiyor" dedi. Bu duruma sinirlenen Asena, "İsmail bunu bilerek yapıyor. Önce Batuhan senden yardım istedi. Bence Batuhan'ın yanında yürümelisin" dedi. Batuhan ise "Gerek yok. Ben başımın çaresine bakarım" diyerek Poyraz'ı seçti. Batuhan ve İsmail Balaban yarış esnasında bu durumdan dolayı tartışacak. Araya giren Asena İsmail'le çıkışarak "Batuhan'ın buradan gitmesi için elinden geleni yapıyorsun. Ancak o gitmeyecek. Sen gideceksin" diyerek İsmail Balaban'ı çileden çıkarttı. İsmail Balaban "Senin tarihlerine gelmeyeceğim" diyerek sinir krizi geçirdi. "Alın şunu başımdan" dediği anda ekran karartıldı. İsmail Balaban ve Asena arasında şiddete dayalı bir şey gerçekleştirildi mi diye izleyenler merakta bırakıldı. Ama yine de bu akşamki düellolarda veda eden isim Doğuş olacak.